Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, kardeşimle beraber Zooba oynayacağız. Zooba'nın ikinci bölümünü çekiyoruz. Zooba dedim ya.
Zıba, zıba.
Bence oyunun ismini değiştirsinler, Zooba yap, Zooba yapsınlar. Neyse, ben yine video dışında yine karakter çıkardım. Bu sefer Jade'i çıkardım. İlk önce Jade'le oynayacağım, sonra değiştirebilirim karakterimi. Evet, hadi daha fazla konuşmadan oyuna geçelim. Hadi hazır de. Şimdi kazanıyor muyuz bu maçı? Bir de
Kazanıyoruz.
bir de bir yapıyor muyuz?
Yapıyoruz.
O güzel, hemen yanımızda silahlar var. Sen ona dal, ben buradakine dalıyorum. Aa yok, ben buradakine dalmıyorum, vazgeçtim. Orada adamlar var çünkü ölürüm ben. Oo, burada bayağı silah varmış. Topla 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 direkt hepsini. Heh, tamam. Gel bu tarafa doğru git. Aa, burada bronz mızrak var. Alayım ben. Ya yanlışlıkla bastım ya. Hadi hadi.
Ben burada hızlanabilirim. Aa, burada gri var.
Hayır, o grisi değil, o grisi değil, o en kötüsü. Aha. Altın bomba. Gel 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 gel.
Hmm, kadar.
Dur şimdi gel, içeri giriyoruz, hazır mısın? Aha, şunu keselim ilk önce, gel. Canlarımızı. Aha. Lan ne oluyor? Kaç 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 kaç. Ben can bastım kendime. Ben hızlandım hızlandım hızlandım. Ölmedin değil mi?
Ölmedim.
Ölürsen yardıma gelemeyebilirim, haberin olsun. Ben öldüm. Sen ölürsen diyordum, ben öldüm ya.
Nope.
Ben mi noob'um?
E, sen öldün.
Ne var yani, bu turluk noob oynadım biraz. Ve öldüm. Neyse olsun, kardeşimi izleyelim şimdi.
Ve gençler ben izlerim.
Dur.
Benden daha prosun.
Dur sakın dalma adamlar, ölürsün. Can, canın var senin. Can niye basmıyorsun ya?
Pardon. Unuttuk be.
Neyse bir şey olmaz.
Her şeyi de hatırlayacağız Maya ya de butti butti.
Arkadaşlar bu Jade e, özel gücüyle hızlanıyor. Normal diğer vuruşlara e, öbür karakterlere benziyor. O mızrakla vuruşu e, şeye bakın bakınkine benziyor. Neyse şimdi bu sandığı e, zamanla başlatalım. Şimdi hangi karakterle girelim? Hangi karakterle gireyim, bunu sen seç.
Ee,
Hangisi hadi?
tavşan tavşan.
Ha, Molly, kanguru o. Tavşan değil.
He.
Hadi hazır. Bundan sonra beşli beşli tura gireceğiz.
Beşiktaş üçleri yoksa yastık yiyeceğiz.
Beşli tur yoksa yastık yiyecekmiş.
Evet ciddiyim.
Aa o Aa o çok güzel. Ana dur ya, bizim acil silah bulmamız lazım çünkü elimize silah yok. Ben sana hemen silah veriyorum şimdi.
Bu Bir yere geldi.
Allah.
Moy, moyu geldi. Moyu.
Dur, benim yanımda da Nix var.
Moyu geldi.
Bekle ben geliyorum hemen.
Herkes geldi ben
Dur dur geliyorum yardıma hemen, koşa koşa geliyorum. Ha dur, burada zaten orman ayakkabısı vardı bunda. Bunda bakalım, bunu orman ayakkabısının orman ayakkabısı çıkarmışım bu arada, onu söylemeyi unuttum. Orman ayakkabısı da şeyden, aha efsanevi koruma, çabuk kes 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 kes. Ç- çabuk kesmemiz lazım bunu.
Benim siyah mı var?
Çabuk çabuk çabuk. Var silah. Allah, başkaları gel. Ke çabuk çabuk çabuk. Hayır, almasınlar onu, almasınlar.
Oha.
Aha, aldın mı silahı?
Evet.
Ana, ok verdi ya.
Ne oku?
Hadi çabuk gidelim buradan.
Ben o siyah aldım.
Gel hadi. Hadi hadi. Ne verdi? Bomba mı verdi?
Böyle bir şey verdi.
Ha, mızrak verdi. Hadi hadi. Ya bana ok verdi ya ama o ok olmaz ki. Aa dur. Daha aslan var, hazır mısın? Aa hemen kes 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 kes.
Yok.
Allah'tan dur dur. Ha, dal dal direkt dal, kesebiliriz onu. O burada arkadaşı da var. Arkadaş tehlikeli olur onun. Allah. Ya abi nasıl öyle biliyorum ya. Aa, kesersin sen onu, helal. Çabuk kaldır beni, kaldır kaldır. Düşman geldi Allah. Çabuk çabuk. Tamam kestim ben onu.
Benim şarj az kaldı. Ay videodaydık.
Ya tamam, ne olmuş ya, şarjın az kaldıysa öyle bir şey değil. Ya o yuh.
Hayır.
Ya şunu kes artık. Kaldır beni, kaldır. Ya beni kaldır ya. Ya beni kaldır.
Ne yapayım? Kaldıramadım. Ben adam videodayız.
sekiz. <laughs> Kaldıramadım be adam.
Videodayız biliyorsun değil mi?
Tamam komik şeyler, Allah Allah. Videoda illa her şeyi söylemeyeceğiz diye bir kural mı var?
Dur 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 dur. Bunu deme. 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 Canım çocuğum benim.
<laughs>
Komik geldi.
Neyse şimdi beşli tura girelim. Yine ben Molly ile oynayayım. Ee,
Aa bende beşi tur yok.
ya, yani çünkü sen sen oyunu kurmadığın için oyunu yani oyunu ben kurdum derken şey anlamında. Ee, benim şeyimde davet odamdasın. Heh, hadi hazır ol.
Hazır. Yalnız ben kazanacağız, kazanacağız, Yiyeceğiz değil mi?
Bak bunu kazanalım artık, tamam mı? Evet kardeş. Allah çok çabuk yerini değiştir, yerini değiştir. Eyvah dur. Oha. Oha iki turda. Allah. İki turdur yanımızda şey var. Aa sen burada mısın? Şu panda çok güzel karakter ya. Hadi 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 on efsanevi koruma. Oo burası bayağı karışacak ha. Ya şaka yapıyorsun değil mi ya?
Abi öldüm ben sesi aramadım.
Dur.
Yaşadım ben, öldüm öldüm öldüm. Ne yaptın? Öldüm be.
Ana, ya ben hiç sana yardım edemi edemedim, kusura bakma.
Öldün sen de.
Ben ölmedim, ben yaşıyorum.
Nasıl?
Bayağı.
Nasıl?
İzle beni, izle.
Nasıl? İzle, izlemedim.
Evet. Al işte.
İzleyemedim zaten.
Hemen şuradan canı alalım. Alabilecek miyiz? Aldık. Allah. Ya canım düştü ya. Ya sürekli canımı düşürüyorlar. Ya bu Joey de her yerde geziyor ya. Ayağımın altına girecek. En sonunda. Son on beş oyuncu kalmış. Oo gümüş bomba. Çok güzel.
Yalnız abi em, em yanlış şuraya gelsem em şey arıyorum. Şey.
Ya yerinde otursana ya.
Şey arıyorum.
Allah ya. Ya dikkatimi dağıttın ya.
Tamam.
Çirkeflik yapıyor arkadaşlar.
Pardon. Çiçeklik ya bana yüzüne çek. Boş ver.
O zaman sana güleceğiz. Şu anda şokta jeton yükleniyor. Neyse şimdi hadi bakalım. Şimdi Larry ile oynayalım bakalım Larry ile nasıl oynayacağız. Hadi ilk önce ikili de oynayalım. Hadi bu turu yenelim artık ya. Bugün yenemedik bir türlü de.
Abi eğer yalnız yemezsek sen döveceğim he.
<laughs> Arkadaşlar beni şiddetten tehdit ediyor.
Döveceğim. Evet ciddiyim, döveceğim.
Ben sana silah verdim. Oh rahatladım ya.
Döveceğim he.
Senin yüzünden kaybedersek.
Benim yüzümden hiç kaybetmezsek sen çok iyi oynuyorsun.
Allah keseceğim. Ke Allah ben öleceğim gibi gözüküyor. Ya bir şey mi diyordun ya? Bir şey diyordun sanki senin yüzünden kaybedersek gibi bir şeyler diyordun ya. Ha, öldü. Beni izle beni.
Ne yapayım?
Arkadaşlar bana laf atıyordu işte, gördünüz sonucunu.
Sana yayında En üç göründü.
Ya kara görü kara göründü gibi diyor ne?
En üç göründü.
Oo güzel.
Hayır göründü.
Tamam tamam sus sus.
Göründü.
Oo güzel. Gümüş mızrak hemen tamam şuradan tuzak. Bom bum bum. La hemen kesmemiz lazım.
Eğer ölse
Oo malzemelere bak.
buraların burası.
Evet şu anda çok güzel ve şarjım bitiyordur. Ben hemen şarja takmam lazım. Ee,
Şansa bitiyor acayip.
şimdi şudur bitsin, direkt şarja takacağım zaten, çok şarjım bitti sayılır.
Bitti de bitti.
Oo altın mızrak, her şeyim altın oldu sayılır. Bir tek okum kaldı. Dur bakalım ne kadar kaldı alan.
Hayır,
Alan az kaldı.
hayır, hayır sen de artık yanlış
Son sekiz kişi kaldı. Altın cam var mı be?
var.
Abo dur dur. Ana dur her yerden. Ya dur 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 dur. Oha!
No, öldü, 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 öldü de.
Ne oluyor? Hadi ya, şaka yapıyorsun. Ne oldu?
Abi adamda üç mızrak varmış.
Ha, o efsanevi korumayı öldürmüştür o zaman o.
Evet.
Oo şimdi bir tane bir güç puanı verecek. Av eğlencesi. Ha, zürafayı veriyor sandım.
Artık ya.
Şimdi hemen girelim şuradan, ödülümüzü alalım. Larry'e bir güç puanı verdi. Ve bir dakika, ben burada bu parayla bir şey alabilir miyim acaba onu diye ona bakacağım. Ee, V I P etkinlik. Ha burada Nix Nix Bot. Ha Robin Hood'un. Ha. Ee, burada sandıklar var. Aa bak ben bir dahaki videoda mesela bu sandığı alabilirim belki.
Hangi?
Altın kasa. Onu alabilirim belki bir dahaki videoya. Bir dakika, ne kadar var? Süresi. Ha bunların süresi yok, sadece bu ikisinin var. Bunun yedi saat yirmi bir dakika. Ha. Bu sefer de beşli takımda oynayacağız. Hadi bakalım. Bunu yeniyoruz değil mi?
Ha, yanıyoruz eğer yenmezsek ciddiyim.
Sen hazır oldun mu?
Hazırım.
Hazır gözükmüyorsun sen de.
Heh. Oyun bakta kalmış. Hadi bak artık burada beş kişiyiz zaten, yenelim. Oo! Direkt efsanevi koruma yanımızda. Kır, kırsana ya. Heh, tamam. Ali ka, biz buradan şey bulduk. Altın mızrak. Oo. Ya onun bombasını ben alamadım ya.
Ben de aramadım.
Sen ne oldu?
Ben boğa
Wow. E sen nasıl alamıyorsun bir dakika ya.
aramadım. Bende yok bak.
Ha bilmiyorum, senin alman lazımdı normalde de. Gelin gelin bu tarafa gelin. O Nix kendi kafasına göre gidiyor. Bize timsah var galiba. O hangi hayvan bilmiyorum da. Şimdi bakalım burada.
Ha o o köpek balığı köpek.
Ha doğru. Yaşlı köpek balığı. Dedeciğim köpek balığı mı oldu sen?
<laughs> Ay komik komedi komedi.
Komedi değil, komedi.
Komedi.
Ya benim olduğum tarafa doğru gelsenize ya.
Burada savaş var.
Savaşım var.
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Ya beni niye çağırmıyorsunuz ya?
<laughs> E, ne oldu, macera yaşıyoruz burada. Pat pat pat. Her şeye bastım, her şeye bastım. Basmadığım şey kalmadı be adam.
Şuradan şimdi görmez olduk. Gizli gizli gizli.
Her şeye bastım, her şeye bastım.
Aha gel gel gel. Gel lan. Gel. Oha.
Ben canlandım.
O kestim kestim. Ana ben de gittim ya.
Ben canlandım. Hadi.
Beni de canlandırmanız lazım.
Hadi.
Ben öleceğim çünkü.
Ben öldüm. Ben öleceğim kesin.
Ya ben de gittim ya. Öf. Neyse olsun, bir şey olmaz.
Hadi. Hadi ya ben ben ölmek üzereyim. Hadi.
Aa gitmek üzere.
Hadi.
Eğer giderse.
Öldüm.
Ya neyse olsun, bir şey olmaz. Ya bak. Evet sinirlendi şimdi.
Bravo.
Boğa gibi sinirlendi. Ya ne yapıyorsun ya? Eşyaları, bütün eşyaları dağıttı. Dur şimdi ben Le, e, Larry değil.
Abi.
Ben bu sefer Nix'le oynayacağım. En iyi oynadığım karakter.
Abi. Abi dön, dönmeye başlıyoruz.
Ya hadi hadi hazır ol, hazır.
Bak.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unutmadan söyleyeyim. Ee, videomuza like atıp kanalımıza abone olduktan sonra yanda çıkan zil sesini etkinleştir. Burada bir şey diyorum, izin vermiyor.
Vay biz karşı.
Tekrar söylüyorum. Ee, kanal videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanala abone olduktan sonra yanda çıkan o zil işaretini de etkinleştirirseniz videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Değil mi?
Evet.
Nasıl bir cırtlak ses o ya?
Yedirtme beni be adam.
He tamam şimdi ne fırlattı o ya? Oo, zürafa çok iyiymiş. Aha gel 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 gel. Ya hadi ya. Aa, ya züraf, öldüm ben. Ya şaka yapıyorsun, nasıl ya?
Öldürdüm. Ö, neredesin?
Ha tamam, kalktım kalktım.
He.
Hemen cam basayım. Şimdi aha burada bir tane daha koruma var. Gel gel. Gel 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 sen gel, işte bu. Burada gümüş bomba var.
Zürafa burada.
Mızrak gönderdim size. Hadi hadi hadi.
Mızrak ben, mızrağı ben gönder.
Şimdi mızrak değil, ok. Ben mızrak mı dedim ya?
Mızrak dedin ya.
Ya ben sürekli karıştırıyorum onları. Ne kadar çok yağ dedik ya.
Yağcıyız.
Hadi yağ satmaya başlayalım hemen.
Ay ben yağ mı satsak?
Yani aa, bu evin içinde kesin bir şeyler vardır. Aa, varmış da bizde onlardan var zaten. Oo. Şu anda hiç iyi olmadı. Hadi gelin ya, neredesiniz?
Size gıyımızda.
Aa, burada altın ok var.
Altın ok.
Evet. İşte aldım. Güzel. Şimdi
Duman yanında.
biliyorum, bakayım bu. Oo, altın bomba. Alayım şuradan. Kaç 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 kaç. Hızlan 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 at depar at.
Siz neredesiniz?
Ya sen neredesin ya biraz? Ali o, oklar gözüküyor zaten. Aa, burada bir tane var. Gel gel gel, sen kimsin?
Siz niye dumandasınız?
Dumanda değiliz ki.
Evet.
Dur şurada. Kaçtı, dur. Ee, şuraya atarsam tuttururum herhalde. Hadi ya. Bizim takımdan ana biri ölmüş bizim takımdan. Koş koş ona. Allah! <gasps> Ödüm patladı. Çabuk beni kurtarman lazım. Ya ne yapıyorsun ya?
Siz dumandaymışsınız.
Dumanda değiliz ki biz.
E bu nereye yangın?
Ya sen başka adam için Aa, ne yap? Ya sen dumandasın. Sen, biz dumanda değiliz.
Siz neredesiniz? Ben görmüyorum.
Öldün mü? Öldün öldün.
Kardeşim de öldü. Bugün bir oynayamadık biz ya. Neden acaba? Alarm gibi ötüyor ya. Ya biz bugün oynayamadık. Neden oynayamadık ya? Geldin mi? Dur bu sefer bakalım. Bu sefer de Buck'la oynayayım ya. Hiç o hiçbir karakterle oynayamadım bugün. Hadi hazır ver, hazır. Yenelim artık şunu ya.
Tamam dur.
Hadi ya.
Bak.
Yaz hareketler aynı, aynen de hareket. Ne coştu. Herkes bakma, şaka yapıyorsun.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar oyunda bir ilk oyunda hack açtık.
Hayır.
Herkes bak oldu bizim takımdan ya.
Hayır.
Hadi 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 bunu yenelim artık, otuz üç kişi kaldı. Bu arada bu otuz üç kişinin galiba on on üç tanesi ee, koruma. Sen mi gittin? Ha, gel yardım edelim şunlara.
Oha noob bu.
Aa çabuk gel gel gelsene.
Ben geliyorum, siyah topluyorum size. He.
Biz burada kapışma yaptık ya, var ya of. Ne kapışma ne kapışma.
Kapışma mı yapıyorsun?
Evet yaptık ki biz, bitti kapışmamız.
Ben şimdi, ben şimdi bir tane size can göndereyim. Aa can alamam. İkide iki çünkü. Can basayım.
Oh biz ben, ben buradan çok güzel canları topladık biz. Hadi bakalım şimdi. Biz bayağı dağıttık ortalığı ha. Bir turu kazanacak gibi gözüküyor. Aha hadi hadi hadi.
Bir tane can göndereyim be.
Allah. Senin canlar dolu o zaman.
Benim can dolu değil. Ya iki canım yok.
Aa dur dur birine yardım edelim çok çok. Eyvah ölecek gibi duruyor. Hadi be neyse öldü öldü, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi hadi ya. Dur hadi hadi. Suyu geçmemiz lazım. Sen neredesin?
Ben yanıyorum.
Eyvah. Hadi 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 hadi.
Niye ben yanıyorum?
Ateşte olduğun için olabilir mi?
Ateşte değilim ben.
Nasıl ya, emin misin?
Evet. Bak.
Aa sende lag var o zaman.
Ben öldüm hem de.
Seni şimdi ben kurtaramam ki, sen ateşte gözüküyorsun.
Yanıyorsan belli ki ateştesindir, tamam mı?
Hayır. Harbiden ateş öldüm işte. He abi.
Hayır ya, ben de gittim ya.
Abi eğer şöyle hani böyle gözleri falan altın gibi gözleri olsa o ateş, tamam mı?
Biliyorum zaten ben. O ah, pardon, sendeki lag değilmiş, o ateşte durunca zaten otomatik şey gözüküyorsun.
Anladık, ateşmiş.
Yani ya, ateş yokmuş gibi gözüküyor. Sadece başlarında ateş ateş görebiliyorsun. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.